Tut bunu. Dur. Bir dakika dur. <laughs> Hadi. İlk ver bana Beren üflesin. Beren oturur musun sen yerine?
İyi ki doğdun Beren.
Beren. İyi ki doğdun Beren.
Bir.
İyi ki doğdun.
Beraber. Bir, iki, üç.
Çekil dur.
Işığı yakın bir de ışığı yakın.
Işığı yakın, ışığı yakın, ışığı.
Hadi bir daha.
Ah ah.
Bir daha.
Bir daha. Bunu beraber üfledik.
Dur bir dakika, dur bekle.
Şimdi sadece ben sonra sadece o.
Ali bekle bekle. Ali bekle çevireyim. Dur.
Tamam.
Bekleyin. Dur Aylin bekle çevireceğim.
Şimdi ben üfleyeceğim sen üfleme tamam mı?
Dur bunu çevir ekranı.
Sonra sen üfleyeceksin. Tamam mı?
Semih'i bağlamadım. Semih az önce konuştuk. O yüzden kapattım onu bağlamadım.
Bu ekran dönmüyor.
Dönme de üfledin ya.
Hadi. Bir. Şey.
E, üfledi onlar önceden.
Tamam dur. Hadi beraber dur bak Dilan abla burada. Selen Dilan Selen seni istiyor.
Hadi şimdi bir daha.
Dilan ablayı muhakkak ara diyor. Ha, bak.
Çakmak buldum.
Bekle.
Olmuyor.
Çakmak mı? Çak.
Ay yok babamın yüzüne.
Al al al.
Yok mu çakmak?
Bağlasana Talha Semih'i bakayım varsa.
Sen bunu sen üfle.
Ama Semih yetişemez şimdi böyle.
Üfle.
Hadi.
Dur tamam dur göstereceğim.
Dur bir dakika dur dur.
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Benim doğum günüm.
Bu doğum günü kutlu olsun. Bak bay bay yaptı Ali Dilan'a bay bay yap.
Doğum günüm var.
Pastayı göster diyor.
Kızımızsın.
Tut tut tut.
Ha şurada.
Berencim teyzem, mutlu senelerin.
Teyze Teşekkürler.
Yiyelim mi? Bu da başka şeyin derdinde.
İyi ki bizim kızımızsın.
Teyze.
Yiyelim mi yiyelim mi?
İyi ki bizim yeğenimizsin. İyi ki benim yeğenimsin Beren.
Hadi hadi öp abileri.
İyi ki, iyi ki benim güzel böyle güzel torunlarım, kızlarım var.
Dilan'la Talha gidiyor öpün öpün. Hadi biz sizin yerinize yeriz de bak beraber parti yaptık.
Si- Sizi çok seviyorum.
Bunu da sev.
Sizi çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hadi görüşürüz Talha. Hadi bay bay.
Söyle sen de çok seviyorsun söyle.
Beren, ben annene vereceğim.
Teyze.
Sen oradan ne istiyorsan
Tamam açacağım.
Şunu Ver böyle.
onu alırsın kendine tamam mı?
Dur bir dakika.
Teyze ver böyle.
İyi ki varsın. Beren.
Evet şimdi ne hediyeler geliyor bakalım.
Yandan baksana.
Hayır bakma kapat. Selen gel buraya ablanın hediyesini vereceğim sana.
Koş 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 koş.
Gel.
Bunun ağzını sil.
Gel Selen benim yanıma gel.
Oo.
Oo dur be bakma sakın.
Oo.
Bakma.
Oo.
Açayım.
Dur dur. Oo, bakma sakın.
Açayım mı?
Tabağı bırak hemen, tabağı bırak hemen.
Tabağı bıraksana anne.
Açayım mı?
Hayır.
Hayır.
Açma.
Nerede ondan kutular
Ya bu nasıl bir
Al
kutular.
hız?
Selen bunu. Bunu ablana vereceksin sen. En büyüğü Selen verecek.
Oo!
Aç.
En büyük Selen aç.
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 İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Beren.
Beren.
Mutlu
Dur dur
Ağzını,
yıllar sana.
dur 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 dur.
ağzını silsene.
Ben bunu nasıl açmamı bekliyorsun?
Al abla çek bunu arkaya doğru.
Al bak bir de ben de bunu vereyim kızıma
Tamam sen
Çok
Bu kimin?
peçete ver.
iyi.
teşekkür ederim.
Boş
Baba sen ver.
Dur kaldır onu şimdi dur.
Şunun ağzını silelim. Önce ver. Ha.
Tamam.
Oo!
Ha.
O ne?
Hediye.
Hediyelerini al.
Bu ne çekiyor?
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Bu benden. Bu babandan.
Bak bak bak.
Çok
Anneannemden de.
Bu da anneannemden.
teşekkür ederim.
Aa, boynunu geçti bu para.
Artık Beren gözükmüyor.
Aç, açayım.
Açalım.
Hani Beren nerede?
Aa, bir dakika.
Aa. Bir tane daha var.
Bir tane daha var Selen'e de.
Hayır. Bu da Selen'in hediyesi.
Evet.
Bu da
Evet. Şu.
Ver.
senin.
Dur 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 dur. dur.
Sen de aa Selen'e verdin o senin.
Hadi gel abi.
Yaşasın.
Hem de yeşil. Ablanınkilerine bakalım sonra seninkini açarız. Burada dursun. Hadi gel.
Ya çok merak ediyorum.
Hadi çabuk he- hediyelerine bakalım.
Hadi ortaya geç. Or- orada mı açacaksın?
İlk önce
Yere otur yere.
Tamam çünkü deden gidebilir evet.
dedeminkini açacağım.
Yere otur bize Beren. Beren yere otur.
Çok heyecanlıyım hadi Beren Deden çünkü camiye yetişecek.
Dede, dede.
Evet dedeninkini aç.
Hadi açalım çabuk.
Başlıyoruz.
Dur dur dur.
Hadi çabuk ol.
Aç aç aç. Dedesi bak şimdi hediyeni gör.
Ülüş bak.
Ya.
Ülüş babama bir tane çay dökseydin gitmeden.
Dökme dökme dökme.
Baba çay döküyor.
Teşekkür ederim.
Dökme.
Tamam dökme Ülüş istemiyor gel.
Harika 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 harika.
Hani hani hani?
Oho beğendin mi?
Ben de bir bakayım bakayım bir de.
Hani ben görmedim.
Oho.
Oo, altına bak altına.
Oo, Adidas.
Altını çevir.
Adidas mı harbiden?
Muhteşem. Harika.
Bir şey söyleyeyim mi?
Beren onu çok beğendi.
İyi tamam hadi al. Bir giy bakayım bir giy.
Baksana bak.
Giriyorlar mı?
E, denedik ya.
Giriyor bir giy hadi pantolonu da giyeceğim.
Dur, dur bekle bekle bekle.
Deden, dedene teşekkür ettin mi dedene?
O, o da ablanın, o da.
Çok teşekkür ederim.
Bak sen ablana ne hediye aldın?
Güle güle.
Bunu kim aldı? Uuu, bunu kim almış?
Çevir. Bak.
Ve bakayım.
Sen mi aldın?
Deney sabun laboratuvarı.
Evet. Bay bay.
Şımarma hadi.
Çok heyecanlıyım.
Beren gel. Beren. Beren.
Ne?
Tayfun enişten. O tut.
Büyük sana küçük
Lego.
Bakalım bu şimdi ne?
Babam burada oturuyor işte gidecek diye acele ediyor.
Ayakkabıları beğendin mi sen de?
Bak ne yaptın baba diyor.
Güzel.
Bayıldım.
Yok çok güzel. Ne yaptın Tayfun?
Aç bakalım.
Sen ne Senin doğum günü ne zaman kutluyoruz?
Ben bunu nasıl açacağım?
55'e girdi mi sen 55-56?
Aa anne kızım dur şeyler. Heh, ver açayım. Açamadın mı?
Lego.
Değil.
İyisin değil mi?
Değil.
Ne?
Durumu beğenmiyorum ya.
Otursana ya.
İyi değil.
Ne?
Orada şimdi gittik bugün gördük ama hiç gözünü açmıyor.
Bilmem. Birlikte oynarsın, oynarız hep birlikte. Çek bakalım.
Konuşmuyor.
Bu nedir?
Gö- Götürmesen niye götürmedi deniyor.
Bu ne?
Götürdü, götürsen o da yalnız bırakıyor.
Bu aparatın üstüne sı- herkes
Denge oyunu.
Dede bu ne?
sırayla onu koyuyor, yıkmamaya çalışıyor. Yıkan kaybedecek.
İyi bakalım.
Ay sen de kadar
Hadi ben artık Tayfun gideceğim.
Evet, kutu oyunu aldım sana, kutu oyunu aldım.
Selam söyle bak saygısına git.
<laughs> Koala gibi yapıştı.
O, o gidecek, o benim hediyem.
Dur kız.
O gidecek diye verdi. Ben seni birazdan arayayım mı?
Bela arıyor ya annenin tamam.
Belim ağrıyor.
Ay.
Ararım konuşuruz. Hadi babam gitsin. Hadi
Şey, şey Babamın açayım.
Tamam.
Vay vay vay.
Babanınki aç.
İyi ki doğdun be.
Hani benim hediyem ya?
Burada işte bu seninki ya.
Hadi ver bu kimin?
Açamıyorum.
O benim hediyem kızıma.
Anne.
Ha, ben oraları açamıyor musun sen yine?
Hadi aç.
Ama bu Beren, annen almış Beren'e.
Tamam hepsini çekeceğiz sonra. Ayakkabıları da koy oraya.
Ayakkabıyı da koy.
Bunu.
Ne?
Bu ayakkabılar
Bunu kim aldı?
O senin hediyen.
Ha. Ben benimmiş bu. Ben anne.
İyi ki doğdun be.
İyi ki doğdun Beren. Mutlu yıllar sana. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi aç bakalım aç bakalım.
Aç onu aç o kolay aç.
Aa, onu aç.
Şunu şunu şöyle dön bak şunu şöyle döndüre döndüre.
Sen mi yaptın bu janjanı?
Hayır.
O senin yedin.
Aa o benim bunu ben yaptım. Kız ipi döndür ipi. Allah seni iyi kopardı.
Küba. Al.
Olsun olsun. Oo aç bakayım.
Oo, bir bak bakalım. Çekil bir bak bakalım.
İyi ki
Dur bekle bir dakika dur.
O da anneannenin aldığı hediye.
Küçük anneanneye ver onu o versin.
O versin. Ver anneanneye o versin.
ben verdim Selen'e o götürdü.
Dur bekle. Şimdi bekleyelim sırayla.
Uzat koy bakayım beline.
Hadi aç.
Oo, pa ayakkabılarınız da nasıl?
Oynuyor bir şey o.
Yeah!
Teyze, teyze
Red.
Hadi onu da koy oraya.
buradan ne çıkacak merak ediyorum.
Hepsini çekeceğim sonra.
Ben de merak ediyorum. <laughs> Buradan ne çıkacak diye merak ediyorum.
Bu da baba bu da babanın
Çıkıntı bir şey.
Ne var burada?
hediyesi.
Burada ne var Selen?
Küçük bir şey koymuşlardır burada.
Ben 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 bakacağım.
Hadi ver onu Beren'e ver.
Selam dur açma.
Dur.
Yani.
Oo, hadi be dur bekle bekle. Bekle Selen. Kelime oyunu.
Al sana bir kutu oyunu da.
Baba sana da yapışayım mı?
Yapış.
Buyur.
Bekle dur.
Dur nasıl al bu.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Koş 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 koş.
Geliyor.
Hadi tamam günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Dur bekle ablan açsın onu.
Dur dur gel dur.
Evet.
Hadi kucağına gel.
Hadi mutlu yıllar. Dur dur dur.
Hadi tamam.
Kucağına ver beni.
Kız senin kucağına mı?
Aa sen nasıl kucağına taşıyor?
<laughs> Olmaz sen kucağına olmaz. Hadi şimdi al anneannesi ver
Hadi şimdi.
Hadi anneannenin hediyesi.
hediyeni.
Şimdi ana al anne. Sen ver şimdi ona gel. Gel Beren sana veriyor. Öp anneanneyi de sonra.
Al. Al kızım mutlu yıllar.
Teşekkür ederim.
Mutlu
Allah
Herkese çok
yıllar
sağlıklı uzun
teşekkür ederim.
sana.
versin.
Anne anneanneyi öpmedi.
Mutlu yıllar
Açsın da önce.
Oh canım benim.
Ha.
Allah sağlıklı uzun yıllar versin.
Mutlu yıllar beyim.
Çok teşekkür ederim.
Aç bakalım.
Çok merak ettim.
Aç bakalım.
Aç bakalım aç.
Hadi sonra da sen de açacaksın tamam mı?
Sonra sonra Beren ablasının Selen'e hediyesi var. Bu da Beren ablanın sana hediyesi.
Bu ne? Ne o?
Gerçekten bu ne?
Ha.
Evlatım göstereyim.
Dur göstereceğim dur bekle otur.
Bunun havuzu var mı? Var.
Oo, Cinderella. Barbie. Hani yuhu.
Benim hediye şuna bak.
Havuz havuz. Barbie'leriniz için havuz içine su doldurup içine su doldurup Barbie'lerinle oynayacaksınız
Şimdi onu Beren sana versin. Git otur.
Hadi onu da koy.
Beren ver şimdi Selen'e.
kardeşinle.
Oraya koy.
Selen'e ver.
Sen şimdi Selen'e ver.
Hadi onu da.
Onu da sen Selen'e aldın.
Bu da senin için.
İyi ki doğdun. Öpecek seni.
Hadi açayım.
Hadi açalım. Hadi açalım.
O da hediyesi.
Ha.
Anneannenin hediyesi nasıl?
Hemen harika.
Bakıyorum, acele ediyorum. Çok merak ediyorum.
Buyur.
Evet.
Ne?
Baloncuk yapma makinesi. Çok sevindim.
Yuhuu! Hadi bakayım. Hani nasıl oluyor bundan baloncuk?
O ne be Beren?
Şimdi hediyelerine bakalım
Ay ay ay.
Anne ne ne?
böyle. Bir tane bu var.
Ha, boş ver.
Çok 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 teşekkür
Bu arkadaşlar bu içine suyu dolduruyoruz. Sonra Barbie'lerimizle kaydırakla çok güzel keyif yapıyoruz.
Ha, bunu anne yaparsan bekle. Hülya bunu aç.
Teyzemizden güzel bir kot. Dedemizden ayakkabı.
Bu nasıl bir şey kız? Biliyor musun buna pil takınca bu ışıklı da yapıyor baloncukları.
Annemizden denge tetrisi. Selen Hüsna'dan sabun laboratuvarı bilim, bilim oyunu.
Tamam bunu anne yap.
Babamızdan da kelime oyunu. Ayrıca Beren'in de Selen Hüsna'ya hediyesi baloncuk yapma aleti.
Kardeşine. Boncuk oyunu.
Buna pil takacağız.
Bunu alabilir miyim?
Pil takacağız ona.
Hadi bir ne diyoruz bir söyle, söyleyin.
Hadi al. Söyleyin ne diyorduk?
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Doğum günümü kutlamayı unutmayın.
Görüşürüz. Anne anne anne.